Daha kötü. Sen üç kağıtçısın Williams. Kingston'daki binaların hepsini araştırın. Tüm kulübe ve inleri de. Bunları yapacağımıza inanıyor musunuz kaptan, yoksa inanmıyor musunuz?
Doğrusu Lord Charles, kişisel şiddete hiç zorlanmadım ve taraftarı değilim. Bu durumdan eğer hoşnut değilseniz, derhal uzun bir şikayet dilekçesi yazmalısınız.
<laughs> Ah, öğütleriniz beni çok memnun etti kaptan. Bunun yerine bir şey teklif edebilir miyim acaba? Hawkins gün doğuncaya dek yakalanmazsa Kont Martial'le işim var.
Başka emriniz var mı bayım?
Beni duyuyor musun Williams? Kont Martial!
Bu sizin meseleniz bayım. İzninizle.
Oh.
Şimdi daha iyi. Sil onu ve temizliğe bakalım.
Oh, canımı yakıyor Reverend, canımı yakıyor.
Evet, tabii.
Van der Bracken hangi cehennemde?
Çevreyi gözetleyeceğini söyledi.
Oh, bu bir salağın işi sanırım Reverend. Hapçının mesela, ha?
Evet, bunda haklısın.
Sen çok sevimli bir çocuksun Reverend. Ben kana göre...
Ay. Yalnızca biraz tıp bilgim var, başka bir şeyim yok. Benim abim Breckan'da bir cerrah ve işinde bir numaradır. Ve aynı zamanda Edinburgh mezunu.
O burada.
Tanrım.
Askerler, her yeri, her yeri arayın.